Evet, konunun daha iyi pekişmesi için şimdi soru üzerinde biraz daha pratik yapalım. Bakın yine bir çemberimiz var. Çemberde işte açılarla ilgili, yaylarla ilgili bana ne vermiş hemen bakalım. Demiş ki AOB. Buradan ne anlayacaktım ben? Bakın eğer şöyle köşe varsa buradan açı anlayacaktım. Açı da bakın şöyle oluyordu. İki tane ışını ben şöyle birleştiriyordum. Burası açı oluyor. Yay nasıl oluyordu? Çemberde diyelim A ile B arasındaki mesafe. Bakın şurada. Şurada A diyelim. Şurada B diyelim. A ile B arasındaki şu mesafeye ben yay diyecektim. Bu durumda bakın dikkat ederseniz bu bir çember olduğu için yayımız şurası oluyor. Şöyle. Ve açımız da şöyle oluyor bakın. Dikkat ederseniz bu da AOB açısı. AOB deyince ortadaki açının kaç derece olduğunu bana vermiş. Burada da ifade etmiş zaten. Bunun 80 derece olduğunu söylemiş. Kuralımız şuydu. Merkez açı kaç derece ise yay da o kadardır. Bakın buradan buraya 80 gelsem buradan buraya 80 geleceğim. Eğer buradan tam dönüş yaparsam 360, buradan da tam dönüş 360 yapmış olacağım. Bu durumda bakın AOB'nin, yani AOB bu bir açıdır. Şu bir açı. Bunun ölçüsü 80 derece ise o zaman şuradan şuraya da bir yay var. O da yani ben buradan buraya gelsem açı olarak buradan buraya geleceğim. Bu da kaç derece olacak? 80 derece olmuş olacak. Bunu daha iyi anlamak için bakın kalemle göstereyim ben. Açının şöyle kollarını şu şekilde ifade edebilirsiniz. Bakın bu açının birinci kolu, bu da açının ikinci kolu. Açının birinci kolu ile ikinci kolu arasında çemberde kalan yer de açının ölçüsüne eşit olacak. Bakın birinci kolu şurada kesiyor A noktasına, ikinci kolu B noktasına kesiyor. Bu kaç derece ise A ile B arasındaki yayın ölçüsü de o kadar olmuş olacak. Yani şöyle gösterebilirsiniz aslında. Hani başka bir kalemle göstereyim. Şöyle çizince bakın çemberi A noktasına kesti. Hemen şunu işaretleyin. Şuradan çizdim. Burada B noktasına kesti. Şuradaki açının ölçüsü kaç derece ise iki nokta arasındaki mesafede o kadar olmuş olacak derece olarak, ama uzunluk olarak daha gelmedi ona. Bir sonraki dersimizde anlatacağız onu. Şimdi sorumuza dönelim. ACB yayının ölçüsü kaç derecedir? Bakın ben AB yayının ölçüsünü buldum. Dikkat ederseniz 80 derece. Bana sormuş olsaydı şey deseydi şöyle. AB yayının ölçüsü kaç derecedir deseydi genelden buradan küçük olan açıyı anlıyordum ben. O zaman 80 derece diyecektim. Ama bana ACB yayının ölçüsünü, yani buradan bakın A'dan başlayarak C'yi takip ederek B'ye kadar olan ölçüyü soruyor. Şimdi ben nasıl bulacağım? Çemberin tamamı kaç dereceydi hemen? Tamamı 360 derece. Ben şu kadarlık kısmı biliyorum. Bakın şuraya kadar olan kısmı biliyorum. Kaç derece? 80. Geri kalan kısmı nasıl bulabilirim? 360'tan 80'i çıkararak bulabilirim. O da kaç olacak? 280 derece olmuş olacak. Aslında konu üzerine biraz daha özetlemek istiyorum. Çok basit sorular bunlar. Daha iyi anlaşılması için biraz daha üzerinde durdum. Aslında bu kadar uzatmaya da gerek yok. Diğer sorularda bunu yapmayacağız çünkü.
Şimdi bir sonraki sorumuza geçelim. AB yayının ölçüsü, bakın yay olduğunu buradan anlıyorum. X dereceymiş. Yani şurası şöyle. Tamam. Şöyle işaretleyelim, X derece. ACB yayının ölçüsü de 3x'miş. ACB yayı yani şurası da şöyle 3x bakın. Çemberin tamamı olmuş olmuyor mu bu? 360 derecede. O zaman x'in toplamı 360 olacak. Yani x artı 3x eşittir 360 dersem buradan 4x eşittir 360 diyeceğim. X'i bulmak için 360'ı 4'e böleceğim. O da ne yapar? 90 derece yapmış olur. Yani burası 90 derece. Burası 3x olduğu için 3 çarpı 90 270 derece yapmış olacak. Şimdi bana bakın x'i falan sormuyor. Bana başka bir şey soruyor. Bana AOB'nin ölçüsünü soruyor. AOB dediğim şey ne? Hemen gösterelim. AOB. Nedir bu? Yay falan değil. Bu bir açı. Burayı soruyor bana. Peki bakın dikkat ederseniz bu çizdiğim yer nerede başlıyor, nerede bitiyor? A'da başlayıp B'de bitiyor. Bu yayın ölçüsü kaç derece? 90. O zaman buradaki açıda kaç derece olacak diyeceğim ben. 90 derece diyeceğim. Cevabımız 90 olmuş olacak. Evet, bir sonraki soruya geçelim. Şimdi soruları biraz daha aslında zorlaştıralım. Zorlaştırmak istiyorum yani. Tabi hatırlatarak da gitmek istiyorum. Şimdi bu soruyu geçmeden önce şunu hatırlatayım. Çemberde bakın. Dikkat ederseniz diyelim ben şuradan bir O noktasından şuraya bir doğru parça çizdim. Buna yarıçap diyordum, hatırlayın. Şöyle çizdim, buna da yarıçap diyorum. Şimdi ikisi de birbirine eşit aslında. Ben eğer şöyle bir çizgi çekersem burada bir üçgen olmuş oluyor bakın. Peki bu nasıl bir üçgen oluyor? Bu iki kenar birbirine eşit değil mi? O zaman ikizkenar üçgen oluşuyor aslında. İkizkenar üçgenin özelliği neydi? Onu da hatırlatayım hemen. İkizkenar üçgen. Şu ikisi birbirine eşitse bakın. Şu ikisi burada birleşiyordu. Bunun geldiği yer. Bunu o zaman çarpı atın demiştim. Burayla bura. Buradaki açıyla buradaki açı birbirine eşit olmuş olacak. Bakın dikkat ederseniz soruya dönecek olursam eğer O noktasından A noktasına çizdim. Bu doğrunun doğru parçasının adı yarıçaptı. O noktasından B noktasına çizdiğim zaman da bu da yarıçap. Bakın. Merkezden çemberin üzerine yarıçap. Merkezden çemberin üzerine yarıçap. O zaman burada bir ne oluştu? Dikkat ederseniz ikizkenar üçgen. İkizkenar üçgende yani A, O, B. İki tane açı birbirine eşitti. Yani şu açıyla şu açı birbirine eşit. Buna x dersem burada x diyeceğim. 3 açının toplamı 180 olduğu için hemen 180'den 114'ü çıkartacağım. Kaç yapacak burası? 6, 66. X de birbirine eşit olduğu için 66'yı da eğer ben 2'ye bölersem kaç olmuş olacak? 33 derece. 33 derece olmuş olacak. Bana da onu soruyor zaten. Bakın dikkat ederseniz. OAB. OAB. Yani ortadaki açı. Yani şurası. 33 derece olmuş olacak.
Evet, gene aynı özelliği kullanacağım. Bakın yarıçapı bu tarz sorularda çok fazla kullanacağım. Çünkü diğer soru kalıpları çok basit. Merkez açı kaç derece ise ölçüsü o kadardır. Ama bazı sorularda da bu dediğim gibi yarıçap özelliğini çok fazla kullanmış olacağım. Şimdi bana şöyle bakarsam soruda dikkatimi çeken şey şu, bakın. Şu O noktası ile A noktası arasındaki mesafe neydi? Yarıçap. Diyor ki bu ikisi birbirine eşit. O zaman bu da aslında R'dir. Yani ben buna R dersem bu da tabii buna yarıçap diyemem ama yarıçapa eşittir diyebilirim. Şimdi ben buradan bir O noktasından bir de B noktasını çizersem, bakın önemli olan merkezden çemberin üzerine, merkezden çemberin üzerine, merkezden çemberin üzerine. Bakın dikkat ederseniz bu da ne oluyor? Yarıçap olmuş oluyor. Yani bu da R. Burada nasıl bir üçgen oluşuyor dikkat ederseniz? Yani 3 tane kenarı da R. R, R, R. Yani eşkenar üçgen. O zaman eşkenar üçgenin açıları kaç dereceydi? 60 dereceydi. Yani şuralara ben 60'ar derece diyebilirim. Şuraya 60'ar derece diyebilirim. Tabii şu kısmı buldum sadece. Şuraya kadar olan kısım. Bir de şu kısım var. Onu nasıl bulacağım şimdi bakın. Şimdi ben O'dan bir de şurayı çizmişim. Bu da yarıçap. O zaman buna da aynı çizgi diyebilirim. Bakın başka bir üçgen daha oluştu. Onu da farklı bir kalemle göstereyim. O da şu. Bakın şöyle bir üçgen. Az önceki soruya benziyor aslında. Şu iki kenar birbirine eşit. Daha önceki sorularda şekil eğer çok karışmışsa bana lazım olmayanları bırakın. Benim bulmak istediğim şekli ben şuraya çizeyim. Yani şurasını çizdim. Şurası O noktası, burası B noktası, burası C noktası. Şu ikisi birbirine eşit. Burası 40 derece. Bakın iki kenar birbirine eşitse iki açı da birbirine eşittir. O zaman burası 40. Yani yandan bakarsam eğer şöyle bakın bu kenara bu kenara birleşik yer. Burayı almıyordum. Şu ikisi birbirine eşittir diyordum. İkisi 40 ise 40 ile 40'ın toplamı 80 yapar. 180'den de 80 çıkarırsam ne bulmuş olurum? 100 derece. Nereye 100 derece bulmuş oldum ben? Burayı bulmuş oldum. Soruda sormuş olsaydı söyleyebilirdim. Ki zaten burayı da 40 derece bulmuştum. Aslında burayı bulmaya hiç gerek yok. Şimdi ne bulacağım ben? X'in kaç derece olduğunu soruyor bana. Şimdi ben burayı 40 buldum. Burayı da 60 bulmuştum. O zaman hepsinin toplamı olmuş oluyor X. Yani 60 artı 40 o da ne olmuş olacak? 100 derece olmuş olacak. Bakın niye kullandım bir daha söyleyeyim. Yarıçapları kesinlikle kullandım. Kendim bir tane çizgi çizdim. Evet, devam edelim. Gene yarıçapla alakalı bir soru olabilir mi diye bakayım. O merkezi çemberde AD yayı. Bakın AD yay. Neresi AD? Şuradan şuraya, tamam. Bir de AC yayı. O da şuradan şuraya bakın. Bana ODB açısını soruyor. ODB. O zaman şöyle yapalım bakın.
Şimdi burası merkez. Merkezden şöyle çizdim ben. Bakın ne oldu burası? R. Merkezden diğer tarafa çizdim. Burası da R. O zaman burası ne oldu? Çap oldu. Yani ben çemberi aslında şöyle bakın şöyle düşünürsem şöyle ortadan ikiye ayırmış oldum. Çemberin tamamı kaç dereceydi? 360. Çemberi tam ortadan ikiye bölersem geriye şurası kaç derece olmuş olur? 180 tabii ki. Geri kalan kısım da 180 olmuş olur. Yani bunu nokta söylemedim ama mesela çok zor bir şey değil. Tam ortadan ikiye bir çizgi çektiğiniz zaman yarısı 180, diğer yarısı 180 olmuş olacak. Bunu kullanacağım çünkü AD'nin ne kadar olduğunu söylemişti bana. AD yayı şöyle çizersem eğer, bakın siz sorularda bunu kullanabilirsiniz. AD yayı 5x eksi 70'miş. Şöyle yazalım, 5x eksi 70. AC yayı şuradan alıyorum. AC o da şurası. Bunu da farklı bir kalemle gösterelim hadi. O da şurası. Burası ne kadarmış? O da 3x artı 10. Bakın dikkat ederseniz şöyle çemberi çizdim ben. Tam ortadan ikiye ayırdım. Şöyle burası çap olduğu için. Burası çap olduğuna göre buradan buraya kadar olan kısım, yani şuradan şuraya kadar olan kısım 180. Yani bu ikisinin toplamı 180 olacak. Hemen denklemimizi şuraya çözelim. 3x artı 10 ile 5x eksi 70'i toplarsam 180 derece yapmış olacak. Benzer olan terimler bakın 3x ile 5x ne yaparım? Toplarsam 8x yapar. Artı 10 ile eksi 70'i toplarsam 10 lira param var. 70 lira borcum var. Ne kadar geriye? 60 lira kalmış olur, eşittir. 180. 60 öbür tarafa gönderirsem 8x eşittir. 180 artı 60 240 olur. Bu durumda x'i bulmak için de ne yapacağım? 240'ı 8'e bölmüş olacağım. 24'ü 8'e bölersem 3 bir tane 0 var. 30 derece. X'i 30 derece olarak buldum. Şimdi bana nereyi soruyor? Bakın bana ODB açısını soruyor. Yani şurayı. Yani ODB açısını. Şurayı mı soruyor? DOB açısını soruyordur. Şöyle yapalım. DOB yapalım burayı. Çünkü burada herhangi öyle bir açı yok. Şöyle yapalım. DOB açısı sormuş olsun. DOB açısı neresi? Şöyle gösterecek olursam eğer. DOB ortadaki açıyı seçiyordum. Yani O harfini seçecektim. Yani bana şurayı soruyor. Bakın ters açılardan dolayı şöyle iki tane doğru birbirini kesiyor. Şuradaki açı, şuradaki açı birbirine eşit. O zaman şuradaki açı ile şuradaki açı birbirine ne olacak? Eşit olmuş olacak. Şimdi buradaki açıyı nasıl bulacağım ben? Bakın tekrar soruya dönecek olursam. Şu şöyle çizdiğim açı nasıl bir açı?
Merkez açı. Neden? Çünkü köşesi merkez üzerinde. Hatta daha iyi anlamanız için yeni bir tane şekil çizeyim. Şurada bir A noktası var. Şurada bir C noktası var. Şurada bir O noktası var. Şöyle bana şurayı soruyor. Yani şurayı soruyor. Burasıyla burası x yerine ben x kaç bulmuştum? 30. X yerine 30 yazarsam eğer 3 çarpı 30 ne yapar? 90 10 eklersem 100 yapmış olur. Yani şurası kaç derece olmuş olacak? 100 derece olmuş olacak. Neyi bulmuş oldum? Ben yayı bulmuş oldum. Yani AC yayı, yani şurası 100 derece olmuş olacak. Merkez açıyla karşıdaki yayın ölçüsü her zaman birbirine eşit. Yani burası kaç derecesi? Burası da o kadardı. O zaman burası da kaç derece olmuş olacak? 100 derece olmuş olacak. Bir daha söyleyeyim. Soruda yüksek ihtimalle ufak bir hata var. Yani ODB yerine DOB olarak soruyordur bana. Çizerken yanlış çizmişiz. O DOB'yi sorduğu için şurayı soruyor bana. Şurayla şuraya birbirine eşittir. Kaç derece olarak buldum? 100 derece olarak bulmuş olduk. Evet. Bir sonraki soruya bakalım şimdi. O merkezi çemberde EF yayı 110. EF neresi? Şurası. Hemen şurayı işaretleyelim. Kaç dereceymiş? 110 dereceymiş. Şimdi çemberin tamamının kaç derece olduğunu biliyorum ben. 360. Buraya 110. Şimdi ben burayı ve burayı da eklersem üzerine hepsinin 360 derece olduğunu söyleyebilirim. Bakın dikkat ederseniz burada bir merkez açı var. Farklı bir kalemle gösterelim. Bakın D, O, E. Kaç derece bu açı? 145. O zaman şurası da 145 olacak. Yani nereden nereye? D'den E'ye kadar. Şimdi burayı da buldum ben. Bakın, şurayı buldum 145. Şurayı zaten soruda vermişti 110. Bir de burayı bulacağım. Yani D, O, F. Kaç derece D, O, F? 7x. O zaman karşı tarafta şurası da kaç derece olmuş olacak? 7x olmuş olacak. O zaman hepsinin toplamına ben 360 derece diyebilirim artık. Bakın bir daha söyleyeyim. Şurayı buldum 145. Şurayı buldum 7x. Şurayı da bulmuştum. Vermiş zaten soruda 110. O zaman hepsinin toplamı yani 145 artı 110 artı 7x eşittir 360 derece diyebilirim. Bu ikisinin toplamı 145 ile 110 toplarsam 255, öbür tarafa gönderirsem 7x eşittir 360 eksi 255. O zaman 7x eşittir 250 olsaydı 110, 105 yapmış olacak. X'i bulmak için de 105'i ne yapmam lazım? 7'ye bölmem lazım. Bu durumda kaç olmuş olacak? X eşittir 15 derece olmuş olacak. Yüksek ihtimalle bana x soruyor. Evet. X'in kaç derece olduğunu bulduk. 15 derece olduğunu bulduk. Bir daha söyleyeyim. Bakın burada bir merkez açı var. Daha iyi göstereyim. Şöyle. Bakın şurada bir merkez açı var. Şurası 145 ise burası da 145. Burası 7x ise burası da 7x. Burası 110. 145.
110, 7x. 3'ün toplamı 360 derece yapacak. Buradan denklemi çözersek sorunun kaç olduğunu ortaya çıkmış oluyor. Evet, devam edelim şimdi. O merkezi çemberde ADC yayı kaç derecedir? Yani bana şurayı soruyor. Şimdi nasıl bulabilirim acaba? Bakın. O'dan A'ya bir doğru parçası. Buna R diyebilirim ben. Çünkü yarıçaptır. O'dan C'ye de çizmiş. O zaman bu da yarıçaptır. Tamam. Peki ben O'dan B'ye çizersem bu da bir yarıçap olur mu acaba? Tabii ki. Bakın dikkat ederseniz R, R, R. Şunu bir dikkate alırsam eğer. Yani hangisinden bahsediyorum? A, O, B üçgeni. İkisi de birbirine eşit olduğuna göre bu da R, burası da R olduğuna ikizkenar üçgen. Bu iki kenar birbirine eşitse bu iki açı da birbirine eşittir. Yani burası kaç olmuş oluyor bu durumda? 35 olmuş oluyor. Şuradaki açıyı kendim bulabilirim aslında. O zaman 3'ün ikisinin toplamı 70. 180'den de 70 çıkarırsam 110 derece olarak bulurum. Yani şurası 110 derecedir diyebilirim. Aynı şekilde şurada da bir üçgen var bakın. Aynı şekilde R, R. Yani şu ikisi birbirine eşit. Burası 40 ise burası da kaç olacak? 40 derece olmuş olacak bakın. Bir daha söyleyeyim. Şöyle bir üçgen çiziyorum. Şu ikisi birbirine eşit. Şurası 40 ise burası da 40 olmuş olacak. İkisinin toplamı 80, buraya kaç kalmış oluyor? 110. Bakın özür dilerim 100. Şöyle ikisinin toplamı 80. 180'den çıkarırsam 100 derece olarak buldum şurasını. Bakın şuranın tamamı şöyle bir tam daire olduğu için kaç derece olmuş olacak? 360. İkisini toplayalım. Bakalım 110 100 toplarsam ne yapar? 210. 360'tan da 210 çıkarırsam eğer 150 olmuş oluyor. Neresi 150 olmuş oluyor? İşte şurası. İyi, çok iyi. Ben açıyı bulmuş oldum aslında. Bakın dikkat ederseniz şu açı 150. Nasıl bir açı bu? Merkez açı. Nasıl anlıyorum merkez açı olduğunu? Köşesi merkezde. Bakın çemberi şöyle çizelim. Karışık olduğu için belki benim ihtiyacım olmayan şeyleri yazmama gerek yok. Şurası A. Bakın şurası D. Şurası da C. Ben burayı kaç derece buldum? 150 derece olarak buldum. Yani şurayı 150 derece buldum. Bakın şu açının ölçüsüyle bu yayın ölçüsü her zaman birbirine eşit. Burası 150 ise burası da ne olmuş olacak şurası yani 150 derece olmuş olacak. Bana da soruda ADC'nin ölçüsünü sormuştu. Evet. Çemberde açı bu kadar. Şimdi aslında çemberde açı diğer konuların temelini oluşturuyor. Bununla ilgili belki çok fazla soru gelmez ama çemberde uzunluk ve dairenin alanında çok ama çok işime yaramış olacak. Bugünlük bu kadar diyelim.